Arkadaşlar bu kedimizi yeni kısırlaştırdık. Biz veteriner hekimler olarak kedilerin kısırlaştırılmasını uzun vadede sağlıklı buluyoruz ve tavsiye ediyoruz. Ama diğer en çok sorulan soru bize, kedinin kısırlaştırması günah mı değil mi, caiz mi değil mi? Bu sorunun cevabını biz hekimler veremeyiz. Sizin için ufak bir araştırma yaptım. Herkes tarafından iki tane bilinen hocamızın iki farklı yorumunu videonun sonuna koyuyorum. Bu videoyu izleyin ve siz de fikirlerinizi yorumlarda bize belirtin.
Bir kedi, onda cinsiyeti var. Hoş, eşcinsel, lezbiyen değil kediler, köpekler. Ondan sonra onlar insanlarda oluyor. E kedi bu sefer karşı cinsi arıyor. Karşı cinsi bulamayınca sokakta olsa buluyor, buluşuyor. Mart kedileri gibi kırıştırıyor. Ama şimdi evde bir şey bulamıyor. Bulamayınca agresifleşiyor. Orayı tırmalıyor, burayı çırmalıyor. E bu sefer hemen bir telefon geliyor. Hocam ne var? Evde kedi besliyorum, kısırlaştırabiliyor. <laughs> Sen kendini kısırlaştır ya. Ne sen tövbe yarabbim. Kendini kısırlaştırma tabii. Ona el almaz da demiyorum. Kediyle ne uğraşıyorsun? Kedi
Kedi yok olacak bir hayvan türü olmadığı için bir insanın bakamayacağı, sokağa atacağı, ortada telef olacağına inandığı ev kedisini kısırlaştırmasına dinen bir engel yoktur. Zaten kedi bir noktadan sonra çocuğunu, insanlar gibi değiller hayvanlar. Bir noktadan sonra evlatlarını yetiştirip hadi güle güle <laughs> çayıra salıyorlar.